Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Şövalye Nasıl Olunur serimize devam ediyoruz ve ikinci macerayla devam edeceğiz. Birinci bölümde Ultron macerasına gireceğiz. İmkanlarla dolu dünyalar. Maceramıza başlayalım. Bu kadroyu kullanacağım arkadaşlar. En kolay yola girip en güçlü kadromu kullanmıyorum. Biraz dengeli olsun diye. Ve genellikle eski şampiyonları kullanıyorum. Böyle geçtiğimiz yıllarda çıkartılan şampiyonları kullanıyorum. Çünkü yeni çıkanlar sizde olmayabilir daha veya olmayan olabilir, evet. Proxima Midnight'ı tamamen sinerji için kullanacağım. Diğer dörtlüyü yol için aldım. Maceramıza başlıyoruz şimdi. Evet. En kolay yol arkadaşlar. Bence Karadul yolundan başlayıp sağa doğru gitmek. Evet. Şimdi Karadul'a gidiyoruz önce. Corvus'la gireceğiz tamamen yük almak için. Evet. Karomuza bakalım. Bu macerada gördüğünüz gibi özel teslimat karosu var. Yani 15 combo yüküyle başlıyorsunuz ve eğer bu yükü doldurmadan özel saldırı atmazsanız muhafızın saldırı puanının %100 miktarına eşit pasif zayıflatmaya maruz kalıyorsunuz. Eğer işte özel saldırı 1 atmanız gerekiyor genelde ve eğer geri tepmeniz açıksa bu, yani ustalığınız açıksa pek iyi olmayacak bir ustalık sizin açınızdan. Tabi Corvus için hariç, Corvus için her türlü iyidir veya Kırmızı Omega için. Veya Hayalet. Ondan sonra combo partisi var. Yani her 10 komboda bir 500 kritik hasar puanı kazanıyorsunuz. Zalimlik takviyesi. Ama hasar alırsanız bu enerji hasarı olarak size geri dönüyor. Muhafızın saldırı puanı %40 miktarı kadar her bir zalimlik başına hasar alıyorsunuz. Şimdi Corvus'la ilk savaşımıza başlayalım. Karadul'dan yenilmez yükü alacağız. Eğer kaçış yaparsa kaçış yükü de alabiliriz. İnşallah.
Ceketi aldık. Gördüğünüz gibi. Şimdi sırada Hulk var. Karo'yu da göstereceğim. Gelen karoda gördüğünüz gibi balon kalkan var. Ve hepsinin kendi özel bir normal karosu var. İyimser karosu var Hulk'ta. Onun dışında global karolar aynı. Corvus'la gireceğiz. Yenilmez indirdiğimiz için 30 yükle başlayacağız Hulk'a.
Evet, otomatik blok yapamadı. Çünkü gerçek saldırı açtık özel saldırısından hemen sonra. Böyle de açmaya devam edeceğiz. Bu şekilde hiç otomatik blok yapamayacak.
You want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do,
Yansıtmayı da açtırayım da bari daha çok hasar vereyim.
don't say you're on the run to the other side.
Evet. Evet, bozma yedik. Combo kalkanını unuttum bir an. Ay, combo sayıcını unuttum bir an.
Evet, gene yedik. Olsun, öldürdük zaten. MODOK da tamam. Şimdi sırada Sentinel var. Şimdi Sentinel karosunda aşırı yükleme, biyolojik tehlike, özel saldırı iyileşme engelleme, balon kalkan ve zayıf olanı yağmala karoları var. Biyolojik tehlike ve balon kalkana çok dikkat edin. O yüzden Corvus veya Nebula kullanmanızı tavsiye ederim. Nebula'yı biliyorsunuz zaten. Elektrik yükü biriktirdi mi robotlarda yetenek isabeti azaltıyor. 5 tane elektrik yükü biriktirdi mi robotların yetenek isabeti sıfırlanıyor. Önce Corvus'u kullanacağım. Corvus'u daha kısa sürede öldürür çünkü. Bir de yük alacağız. Tekno yükü. Ha, bloğuna da vurmamam gerekiyor yoksa zehir yiyoruz. Alışkanlık. Bir kanama verse şimdi canımızı dolduracağız. Kanamadan hasar almaz Corvus. Evet.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna
Tamam. Sentinel'i de temizledik. Şimdi son boss'a geldik. Ustalık açık oynasanız dediğim gibi çok daha rahat alırsınız bunları.
why we lose.
Şimdi bu Ultron boss'u için 3 en iyi tavsiyem Corvus, Nebula veya Void'tir. Çünkü onun karolarında Dinç, EMP modifikasyonu, yedek iyileşme ve Kin var. Ve şu karoyu biliyorsunuz, combo partisi her 10 darbeden sonra zalimlik yükü kazanacağınız için Kin açacak Ultron. Yani her türlü gücünü dolduracak. Bu yüzden Void idealdir. Veya Nebula. Nebula çünkü yetenek isabetini azaltıyor biliyorsunuz. Elektrikleri biriktirdiğinizde. Şimdi ilk önce Corvus'ta azaltabildiğim kadar canını azaltacağım Ultron'un. EMP modifikasyonundan da pasif şok yiyoruz biliyorsunuz. Ama Corvus yükleri bitmeden ölmez. Veya yere düşmeden ölmez. Şimdi özel teslimatı takmayacağım. Zaten çalışmadı yetenek isabeti düşürdüğümüz için. Şimdi L2'ye atacağız.
Evet. Bu kadar azaltabildik canını. L3'ü geldi. Şimdi kalanını Nebula ile bir devam edelim. Nebula ile yapacağınız varsa sizde elektrik yüklerinizi önce biriktirin. El becerisi yapmadan biriktirin. Zaten 10 tane yükle başladım sinerjilerden ötürü, onu fark etmemişim. Şimdi onu aktardım hepsini. Gene biriktiriyorum ama 5'e çıkartıyorum en az. Tamam. Şimdi dövmeye devam edebiliriz. Ne kaçış yapabilir, ne bir şey açabilir, ne de kin açabilir. Ama siper yapmadan dövmemiz gerekiyor tabii. Bunun için. Özel teslimatı da unutmayacağız. Ne çok vurdu Blue ama. Neyse öleceğiz birazdan. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Oradan nasıl uzandıysa artık. Olsun. Geri çekilmeme rağmen uzandı oradan gördüğünüz gibi. Biz yapsak onu kılımız değmez. Neyse Void'le kalanını bitireceğiz. Void de çok iyidir biliyorsunuz. Güç kazanını engelleyen kötü etkiyi attığınız zaman güç dolduramayacak hiçbir şekilde. Ve birini attı. Hemen diğerini de atalım. Tabii atarsa rastgele atıyor çünkü bunları. %3 canı kaldı. Ve Ultron'u da indirdik gördüğünüz gibi bu kadroyla. Bu kadronuz varsa rahatça alabilirsiniz Ultron'u. Ustanıza çıksa daha rahat alırsınız. Ben zoru denedim. Bu videomun da sonuna geldik. Üçüncü macerayla daha sonra devam edeceğiz. Şövalye olma serimize. Ghost var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.